YouTube kanalımda merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni çok güzel zarif bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelim bu şekilde halkalı, kum boncuklu güzel bir model. Dilerseniz modelimize başlayalım. Hemen şöyle halkamızı alıyoruz. Sık iğne ile halkamızı kapatıyoruz bu şekilde. Bir boncuğumuzu alıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Boncuklarımızın düz yüze gelmesi için bu şekilde boncuğumuzu öne alıyoruz. Halkamıza batırıp sık iğne ile kapatıyoruz. Tekrar yeni bir boncuk alıyoruz. Yine aynı şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde tutuyoruz. Sık iğne ile kapatıyoruz. Bu şekilde 10 tane boncuğumuzu doldurduk. Hemen şöyle batırıyoruz, <clears throat> kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İlmeğimizi bu uzunlukta çekiyoruz. Tekrar aynı yere batırıyoruz.
Yine aynı uzunlukta bir ilmek daha oluşturuyoruz. İlmeğimizi bırakıyoruz. Birinci ilmeği bırakıyoruz. İkinci ilmeği alıp örümcek olarak kapatıyoruz. 1 2 kutu atlayıp üçüncü kutuya batırıyoruz, kapatıyoruz. İlmeğimizi bırakıyoruz. Bu şekilde çevirip ilmeğimizi bırakıyoruz. İpimizi öne alıp arkadan ilmeğimizi alıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Örümceğimizin dolanmaması için bu şekilde yapıyoruz. Tekrar örümceğimizi alıyoruz. Bıraktığımız ilmeğe batırıyoruz. Kapatıyoruz. Tekrar ilmeğimizi bırakıyoruz. Çeviriyoruz. Bu şekilde tekrar ilmeğimizi alıyoruz. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Batırıyoruz. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. Yine aynı yere batırıyoruz. Yine 4 zincir çekerek aynı yere batırıyoruz. Bu şekilde 3 tane pipirik oluşturduk. Bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde ipimizi uzatıyoruz. Bir ilmek oluşturuyoruz burada. Tekrar batırıp bir zincir çekiyorum. Aynı uzunlukta iki ilmeğimiz oldu. Birini bırakıyorum. Diğerini alıyorum ve örümcek oluşturuyorum. Kapatıyorum. 1 2 3 3. kutuya batırıyorum. Kapatıyorum. Yine çeviriyorum. İlmeğimi bırakıyorum. Arkadan ilmeğimi alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine örümcek oluşturuyorum ve örümceğimi kapatıyorum. Yine bıraktığım ilmeğe batırıp devam ediyorum. Tekrar bırakıyorum ilmeğimi. Ön taraftan alıyorum. Bir zincir çekip yuvaya batırıyorum, kapatıyorum. Yine bir halka alıyorum.
Sık iğne ile halkamı kapatıyorum. Tekrar birer boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu bu şekilde öne alıyoruz ve kapatıyoruz. Boncuklarımızın bu şekilde önde durabilmesi için öne alıyoruz. Tekrar bir tane daha alıp yine bu şekilde öne alıyorum. Boncukların arkaya kaymaması için bu yöntemi yapıyoruz. Halkamızı 10 tane boncukla doldurduk. Yine yuvasına batırıp bu şekilde kapatıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Yine bu uzunlukta bir ip bırakıyorum. Bu şekilde halka oluşturuyorum. Yine örümceğimi aldım. 1, 2, 3. kutuya batırıyorum. Tekrar bir zincir çevirerek ipimi alıyorum bu şekilde ilmeğimi. Yine bir zincir çekerek örümceğimi alıyorum. Bıraktığım ilmeğe batırarak yine çeviriyorum. Halkamı, ilmeğimi bırakıyorum. Bu şekilde 4 zincir çekiyorum. Tekrar batırıyorum.
Bu şekilde 3 tane pipirik oluşturuyorum. Yine bu şekilde ipimi uzatıyorum. 2 ilmeğimizi oluşturduk. Birini bırakıyorum. Birini örümcek olarak kapatıyorum. Üçüncü kutuya batırıyorum. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Güzel bir model <laughs> yapmanızı tavsiye ediyorum. YouTube kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.